Merhaba güzel canlar. Ben kişisel gelişim uzmanı ve aile danışmanınız Gülay Özer. Artık sayfamızı etkin hale getirip haftada bir de olsa video yüklemeye karar verdik. Şimdi ne çekelim, neyle başlayalım diye düşünürken şuna karar verdim. Şimdi ben bir aile danışmanıyım. Aynı zamanda kişisel gelişim uzmanıyım. Benim için önemli olan temelde nedir? Ailedir. Aileyi de oluşturan en küçük birey çocuklardır. Bu yüzden çocuk gelişimi alanında da eğitim alan bir birey olarak çocuk gelişiminden başlamak istedim. Şimdi hepimiz şunu söyleriz. Gelişim, değişim ve dönüşüm sonsuzdur. Gelişim, hepimiz şunu söylerdik, doğumla başlar. Oysa ki araştırmalar gösteriyor ki gelişim aslında anne karnına düşmeden önce annenin bir sene öncesinde içinde bulunduğu psikolojik ve sosyolojik durumlar inanılmaz bir şekilde etkiliyor. Ben bunu duyduğumda önce çok şaşırmıştım. Fakat sonra gerek kendimde gerekse çevremdeki insanlarda yaptığım araştırmalar sonucu evet dedim, gerçekten doğru bir araştırmaymış. Her şey yerli yerine, taşlar oturuyor. Şimdi ne yapıyoruz? İşte çocuk sahibi olmak istiyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Planlıyoruz, programlıyoruz, doktora gidiyoruz ve belli bir süre sonra çocuk sahibi olacağımızı öğreniyoruz. Ve 9 ay sonra çocuk sahibi olduktan sonra ne yapıyoruz? Evet diyoruz. Çocuğumuzu kucağımıza aldık ve bundan sonra onun için neler yapabiliriz? Ve bu noktada kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Fakat şunu unutuyoruz. Doğan çocuk anne karnındayken ve anne karnına düşmeden önceki annenin yaşamış olduğu bütün psikolojik, nasıl tabir etsem, yani annenin psikolojik olarak etkilendiği tüm alanlarda çocuk da etkileniyor. Çocuklar anne karnına düştükten sonra, yani embriyo halindeyken dışarıda annenin yaşadığı her tür psikolojik sorunlara maruz kalabiliyor. Yani anne mutsuzsa çocuk da o mutsuzluğu hissediyor ve çocuk da mutsuz oluyor. Çocuk öfkeliyse, özür dilerim, anne öfkeliyse ve annenin birçok travmaları varsa bunlar otomatik olarak çocuğa geçiyor.
Ve çocuk doğduktan sonra da hani diyoruz ya, aman bebektir, ne anlayacak ya da ne bilecek. Oysa ki bebekler her şeyi biliyorlar. Onlar artık günümüzde nasıl diyeyim ben size, yüksek lisans, doktora yapmış olarak dünyaya geliyorlar. Çok zeki ve muhteşem varlıklar. Bu yüzden ne yapmalıyız? Bir, hamilelik öncesinde çocuk sahibi olmak istiyorsak önce zihnimizi temiz tutmalıyız. Tabii bunu sadece anne adaylarına söylemiyorum. Baba adayları da bu konuda çok büyük görev düşüyor. Çünkü neden? Anneyi ne kadar mutlu ederse, anne ne kadar mutlu olursa ruhsal, fiziksel ve psikolojik olarak ne kadar anne sağlıklı olursa dünyaya getireceği bebek de o kadar sağlıklı ve mutlu bir bebek olur. Birincisi, önce programlamadan önce bir doktora gidiyoruz ve doktorun yönlendirmesi neticesinde bütün sağlık taramalarımızı yaptırıyoruz. İkincisi, hepimiz biliyoruz ki artık yediğimiz, içtiğimiz, soluduğumuz hava, giydiğimiz kıyafetler bile sentetik ve hepsi maalesef ki bizi vücudumuzda farklı farklı hastalıklara sebebiyet verecek şekilde hazırlanıyor. Bu yüzden yediğimiz, içtiğimiz her şeye dikkat edeceğimiz gibi genetik hastalıklar dediğimiz hastalıkların bizde var olup olmadığını öğrenmek için de karı koca olarak bir test yaptırıyoruz. Gen testleri yaptırıyoruz ki eğer çocuğumuzda oluşabilecek genetik hastalıklar varsa bunların ön bilgisine sahip oluyoruz. Sonrasında da tarama testlerinde veya doğum sonrası önümüze çıkacak olan bir takım rahatsızlıklara hazır olabilmek ve bu alanda bilinçlenip çözüme ulaşabilmek için bu çok önemli. İkincisi, anne hamilelik öncesinde mutlaka ve mutlaka doktorun vereceği vitaminleri kullanması gerekiyor. Üçüncüsü, anne adayı eğer sigara ve alkol kullanıyorsa kesinlikle buna bir an önce son vermeli. Bazı doktorlarımız şunu paylaşıyor, sosyal medyada görüyorum.
Bunu azaltın diyor. Örneğin sigarayı azaltın. Hayır efendim. Sigarayı da alkolü de tamamen bırakın. Çünkü bu kanıtlanmış bir bilimsel deneyle de ortaya konmuş. Kesinlikle alkol ve sigara hamilelik esnasında kullanan annenin bebekleri maalesef ki ve maalesef ileriki hayatında madde bağımlılığına en yatkın çocuklar oluyor. Bir tane deneye denk gelmiştim. Anne karnında bebeklerin ultrason görüntülerini almışlardı video şeklinde. Ve burada iki anneyi denek olarak alıyorlar. Bir tanesi sağlıklı beslenen ve son derece her anlamda mutlu olan bir anne. Öbür tarafta da sağlıksız beslenen, alkol ve sigara tüketen annenin karnındaki işte bebeğin videoları. Ve sağlıksız beslenen, alkol tüketen annenin bebeği hiçbir ultrason görüntüsünde yüzünü göstermiyor. Ve elleri sürekli bu şekilde yüzünü kapatır vaziyette. Diğer tarafta sağlıklı beslenen ve mutlu olan annenin bebeği ise inanılmaz hareketli, aktif ve böyle mutlu. Ve doğum sonrasında da bu iki bebek aynı şekilde işte stres altında olan, madde bağımlısı veya alkol tüketen veya sigara tüketen annenin bebeği maalesef huzursuz, mutsuz, üzgün, uyuyamayan, sürekli belli aralıklarla uykuları bölünen, ağlayan ve bazen de maalesef ki bir takım organ yetmezlikleri veya bir takım uzuvlarına ve gelişiminde yaşıtlarına göre geride kalabilen bebekler oluyor. Diğer bebek ise tam tersi çok sağlıklı, mutlu, huzurlu ve büyüdükçe de geliştikçe de aynı mutluluk, aynı özgüven, aynı sevinçle hayatına devam ediyor. Bu deneyde annesinin karnında yüzünü kapatan bebeği ben gördüğümde inanılmaz şaşırmıştım. İnanamamıştım. Ama eğitim aldığım için tabii ki sürekli çevremdeki bebekleri, hamile anneleri inceliyorum, gözlemliyorum derken bir arkadaşım doğum yapmıştı ve birebir şahit oldum. Doğumdan sonra bebeğimiz normalde anne adayıyla her görüştüğümde yüzünü göstermiyor. Ultrasonlarda kesinlikle yüzünü göstermiyor. Annemiz alkol kullanmıyor fakat sigara kullanıyor.
Kendisini ne kadar uyarmamıza rağmen hiçbir şekilde sigara kullanımını bırakmadı. Belki azaltmıştır bilmiyorum ama kullanımına devam ettiğini biliyorum. Hatta doğumdan sonra da kullandı. Ve bebek doğduğunda anne emzirmeye çalışıyor. Bebek sürekli eli yüzünde. Bu bebeğimiz 40'ı çıkana kadar hep yüzünü kapatıyordu. Yani bu benim karşılaştığım deneydeki videodaki bebek gibi. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle lütfen anne adaylarına, baba adaylarına rica ediyorum. Alkol ve sigarayı kesinlikle ve kesinlikle bırakın. Sadece anne değil, babanın da bırakması gerekiyor. Çünkü şöyle düşünün, anne alkol ve sigara, özellikle sigarayı çok uzun süre kullanmış bir insan olarak bir anda bıraktığı zaman ne oluyor? Bir takım düşünceler ortaya çıkıyor. Yani olumsuz tepkiler ortaya çıkıyor, strese giriyor vesaire vesaire. Kendisiyle düşünceleri arasında sıkışıp kalıyor. Fakat anne bu mücadeleyi verirken baba da çıkarıp yanında sigara içmeye devam ederse ne oluyor? Annenin bu mücadelesi maalesef olumsuz son buluyor. Bu yüzden anneyi desteklemek için babanın da hiçbir şekilde sigara tüketmemesi gerekiyor. Çünkü ileride eğer üzülmek istemiyorsanız, bebeğiniz sağlıklı, mutlu bir birey olarak büyüsün istiyorsanız bunları yapmak zorundasınız. Daha sonra beslenme. Beslenmenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kesinlikle paketli gıdalar tüketmemeniz gerekiyor. Şeylerden, işte bu salamlardan, sosislerden, sucuklardan, sakatatlardan uzak durmanız gerekiyor. Mümkün olduğunca ev yemekleri, dışarıda yemek yememeye dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki olabilir. İşte arada eşinizle yemeğe çıkabilirsiniz. Özel günleriniz olur. Evet, ama orada bile sağlıklı şeyler tüketmeye çalışın. Çay ve kahveyi azaltın. Bol yeşillik tüketin. Kesinlikle omega 3 yönünden güçlü, işte kavrulmamış ceviz, badem, fındık, bunları her gün bir avuç da olsa belli gramajlarda tüketmeye özen gösterin. Kayısı, incir, hurma gibi hani sağlıklı şekilde kurutulmuş gıdalara yer verin. Sıvı bol tüketin. Günlük yürüyüşünüzü yapın düzenli olarak. Uyku düzeninize çok dikkat edin.
Bunlara çok dikkat ederseniz, artı ekmek, makarna ve pirinçten uzak durursanız, çünkü ilk zamanlar evet makarna, pirinç, bu tarz yiyecekler size belki sorun çıkarmayabilir ama belli aşamadan sonra bunlar size sadece sağlıksız kilo olarak dönüş yapar ve kalıcı kilolara dönüşür. Doğum sonrası da bu kiloları vermekte zorlanırsınız. Haftada bir mutlaka balık tüketmeye çalışın. Haftada bir programınıza kırmızı et koyun. Onun dışında mutlaka bakliyatları günlük bir program yapın. Haftanın belli günleri bakliyat tüketin. Bunları yaptığınızda, sağlıklı beslendiğinizde hem bebeğiniz sağlıklı gelişir, kilosunu güzel alır, hem de siz de kalıtsal ve sonradan sizi mutsuz edecek kilolar olmaz. Artı bir de doğuma yaklaşıldığı tarihlerde, örneğin işte 7 aydan sonra birçok anne adaylarında doğum şekeri çıkıyor. Bu yüzden bu doğum şekerinizin oluşmaması için, çünkü bu doğum şekeri hamilelikte başlıyor. Fakat hamilelik sonrasında da birçok anne adayında kalıtsallaşıyor. Hatta bazı annelerde bebeğe de geçiyor. Bu yüzden makarna, ekmek, pirinç, hani bu tarz şeyleri, işte şeker, aşırı şeker, aşırı tuz, bunlardan uzak durun. Bunları belli bir süre en azından hamileliğinin süresinde hayatınızdan çıkarın. Çıkaramıyorsanız da azaltın, porsiyonlarınızı küçültün. Bunlar çok önemli. Bu yüzden bunları yaparsanız inanın dünyaya getireceğiniz bebek de o kadar sağlıklı olur. Bebeğiniz sağlıklı olduğu zaman da siz de ruhsal olarak sağlıklı oluyorsunuz ve o bebeğinizin doğumdan sonraki gelişimine de sağlıklı katkıda bulunursunuz. Doğumdan sonra neler yapmanız gerekiyor? Doğumdan sonra aynı şekilde beslenme programınızı devam ettirmeniz gerekiyor. Çünkü bir bebeğin en az 6 ay anne sütü alması gerekiyor. 6 ay 2 sene arası bir bebeğin anne sütü alması gerekiyor. 6 aydan sonra bebek ek gıdaya geçiyor ama ilk 6 ay çok önemli. Çünkü o ilk 6 ay anne karnındayken bebek ne yapıyor? Anneye kordonla bağlı olduğu için kordon kanından, anneden geçen vitaminlerle gelişiyor, büyüyor. Doğumdan sonra da o vitaminleri nereden alıyor? Anne sütünden alıyor. O yüzden anne sütü ne kadar kaliteli olursa bebeğin gelişimi o kadar güzel olur. Bu yüzden Kesinlikle bazı anneler ay kilo aldım, zayıflamam lazım deyip işte beslenme programını çok zayıflatabiliyor kilo vermek için. Bu da ne yapıyor? Sütün kalitesini düşürüyor. Sütün kalitesi düşünce de bebek alması gereken sağlıklı kiloyu alamıyor ve gelişemiyor. Bazı anneler de tam tersi bebeğime süt olsun diye önüne gelen her şeyi yiyorlar. Özellikle paketli gıdalar, işte çikolatalar vesaire. Ay, tatlı yersem sütüm çok olur falan. Bu da yanlış. Lütfen doktorunuzla görüşün. Bebeğiniz doğduğunda tabii ki tarama testleri yaptırıyorsunuz ama bebeğiniz doğmadan önce iyi bir çocuk doktoru araştırın ve bebeğinizin gelişimini en azından çocukluk dönemini 18 yaşına gelene kadar aynı doktorla devam ettirin. Çünkü doğumundan itibaren bebeğinizi tanıyan ve takip eden bir doktor size hem güzel katkıda bulunur hem de bebeğinizi küçüklüğün doğuşundan beri tanıdığı için herhangi bir hastalık ya da herhangi bir patolojik durum söz konusu olursa müdahale etmesi, yönlendirmesi, sizi desteklemesi daha sağlıklı olur. Buna da çok dikkat edin. Artı kesinlikle çevrenizde olumsuz konuşan, sizi olumsuz yönlendiren, eleştiren, işte akıl vermeye çalışan gibi gibi birçok insanlar yardım etmek istiyor biliyoruz ama çoğunlukla yanlış yönlendiriyorlar. Sizi mutsuz eden, sizi strese sokan insanlardan uzak durun. Hayatınızdan çıkarın demiyorum ama sınır koyun. Ailenizde bu şekilde size yaklaşan insanlar varsa lütfen bunlara da çekinmeden açık ve net bir dille sizin bu söylemleriniz, sizin bu yaklaşımlarınız evet belki benim iyiliğim için söylüyorsunuz ama beni mutsuz ediyor, rahatsız ediyor. Lütfen bunları yapmayın diyerek onları kırmadan yorumunuzu yaparak aydınlatabilir ve bir daha size bu şekilde yaklaşmamaları için onlara açıklamada bulunabilirsiniz. Artı doğumdan sonra yine uyku düzeninize çok dikkat edin. Bol bol sıvı tüketin. İnanın sağlıklı beslenirseniz hamilelik sırasında ve doğum sonrasında ne kadar sağlıklı beslenirseniz almış olduğunuz kilolar sağlıklı kilolar oluyor ve doğumdan sonra da çok rahatlıkla verebileceğiniz kilolara sahip oluyorsunuz. Zaten sağlıklı beslendiğinizde inanın çok fazla kilo almıyorsunuz. Belli standart bir kiloda kalıyorsunuz.
Sonrasında da kilo alsanız bile üzülmeyin. Çünkü dediğim gibi sağlıklı beslenmeye devam ederseniz ve kendinize sağlıklı bir program hazırlarsanız belli bir dönemden sonra o kiloları o kadar güzel veriyorsunuz ki kilodan eser kalmıyor. Önemli olan şu: 1. Ruh sağlığı. 2. Bebeğimin gelişimi ve sağlığı. Buna dikkat edeceksiniz. Unutmayın, sağlıklı bir bebek dünyaya getirdiğinizde hem psikolojik, ruhsal olarak sağlıklı oluyorsunuz, hem eşiniz hem çocuğunuz sağlıklı oluyor. Ama dikkat etmezseniz ve genetik ya da beslenmenizden dolayı dünyaya getirdiğiniz bebeğinizde herhangi bir hastalık olduğunda bütün psikolojik sağlığınız bozuluyor, ruh sağlığınız bozuluyor ve bir süre sonra da ne oluyor? Sizin fiziki, bedensel hastalıklara sahip olmanıza neden oluyor. Bu eşinize, ailenize, çevrenize yansıyor. Her şeyi geçtim, bebeğinize yansıyor. Bu yüzden lütfen çocuk gelişimine doğum öncesi hazırlanmadan önce, doğuma hazırlanmadan önce, hamilelik kararı almadan önce, bir sene öncesinde başlayın. Önce ruhsal olarak kendinizi hazırlayın. Sonra varsa kötü alışkanlıklarınız bunları bırakın. Sonra güzel bir program hazırlayın kendinize. Daha sonrasında ise iyi bir kadın doğum doktoru bulup hamileliğinizin 9 ayı boyunca ve doğumunuzun da aynı doktorunuzun gerçekleştirmesi için güzel bir planlama yapın. Ve mutlaka ama mutlaka seçeceğiniz doktorunuzun bulunduğunuz, ikamet ettiğiniz yere yakın bir hastanede görev alıyor olmasına dikkat edin. Çünkü bazen erken doğumlar olabiliyor. Planlanmadan, işte planın dışındaki bir tarihte doğumlar olabiliyor. Bebeklerimiz acele edebiliyor. Bunun için de hani strese girmeden, kaygılanmadan hızlıca ulaşabileceğiniz bir hastanede görev yapan bir doktor seçin. Doktorunuzun yaklaşımı çok önemli. Sizi çok güzel psikolojik olarak motive etmesi çok önemli. Bu yüzden lütfen seçeceğiniz doktorun kaç yıllık bir doktor olduğunu, işte kendi portföyündeki daha önce doğum yaptırmış olduğu en azından Birkaç hastasına, birkaç anne adayına ulaşıp onlardan bilgi alırsanız tabii ki her kişinin, her anne adayının gerek fiziksel, gerek ruhsal ve biyolojik yapısı farklıdır ama sonuçta şöyle düşünün. 10 kişiden evet 2 kişi olumsuz konuşabilir ya da 3 kişi olumsuz konuşabilir ama 7 kişi mutlaka olumlu konuşacaktır. Bunlara çok dikkat edin. Eğer bu dediklerime dikkat ederseniz inanın çok mutlu ve sağlıklı bir birey, bir anne baba adayı olursunuz ve sağlıklı bir bebek dünyaya getirip kalan gelişiminde de sağlıklı ilerlersiniz. Bir dahaki videoda da doğum sonrası işte çocuğun gelişimiyle ilgili bebeklik dönemini konuşacağız. Daha sonra bebeklik döneminden sonra çocukluk dönemini konuşacağız. Çocukluk döneminden sonra ergenlik dönemini konuşacağız. Tabii bunun öncesinde okul dönemi var. Sonrasında da hayata hazırlanmış, hayatta işte kendi başarısını, kendi mesleğini kazanmış bir birey olma noktasını konuşacağız. Daha sonrası da bu yetiştirdiğimiz bireylerin, sağlıklı bireylerin evlilik hayatına atılma dönemini ve bu dönemde yaşadıkları sorunları konuşacağız. Daha sonra ne konuşuruz bilmiyorum ama çünkü planlamadım ama bu aşama aşama devam edecek. Eğer siz de bu videoların devam etmesini istiyorsanız yorum kısmından bize yorum yazabilir, beğeni atabilir, paylaşabilirsiniz. Artı sizin de sormak istediğiniz sorular olursa ya da işte bu konuda da bilgi istiyoruz dediğiniz konular varsa bunları da bize yorum kısmından yazabilirsiniz. Ona göre bir planlama yapar ve bu videoları onları da ekleyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.